Okulların tatil olması sebebiyle bir haftadır köydeydik. Diğer arkadaşları da almıştık yanımıza. Sabah saat 10 gibi yaylaya çıktık. Bizim orada bir çoban var. Onun yanına gittik. Mangal falan yaparız dedik ve öncesinden etleri de hazırlamıştık. Ben etten iyi anladığım için etleri ben pişirdim. Kuzenim ise salata yaptı. Çoban da çatal kaşık ayarlamıştı. Güzel bir ziyafet çekmiştik o gün. Sonra çoban dedi ki, sıkıldım dağ taş, hele şu kışın ortasında soğuktan donuyorum. Ben de sanki ne yapacaksın şehirde, büyük şehir sana göre değil dedi. Çoban bana güldü. Hele defineyi bulayım da İstanbul'da bak nasıl da eğleneceğim dedi. Biz de arkadaşlarımızla tabii ki de dalga geçtik. Ne definesi falan diye. Çoban, Gümüşhane'de bir define var dedi. Bana amcam bununla ilgili bazı şeyler anlattı. Kesin doğru dedi. İyi, ben de geliyorum o zaman dedim. Çoban bana değişik değişik bakmıştı. Senin ne işin var? Sen git oyununu oyna dedi. Sonra ben de çobana sanki neyle gideceksin? Arabam mı var dedim. Çoban da bana tamam peki o zaman gel demişti. Peki ehliyetin var mı diye sordu bana. Ben de sorun değil, kuzenimde ehliyet var, o da gelecek dedim. Yanımıza yola çıkarken biraz da para almıştık. Kuzenim direksiyonda, çoban onun yanında ön koltukta, ben ise arka koltukta ilerliyorduk. Bir köye vardık. Köy biraz garip bir yerleşim yeriydi. Her ev başka bir yerdeydi, darmadağındı. Aralarında en az 100 metre vardı evlerin. Biz sonra eve kazacağımız yeri bulduk. Yani en azından çoban kazacağımız yerin orası olduğunu söylüyordu. Kazacağımız yer bir mezarlığın en alt kısmıydı. Gece saat 2 civarlarında kazacağımız yere gelmiştik. Kuzenim kazmayı, çoban küreği, ben ise feneri almıştım. Onlar kazarken ben onlara ışık tutuyordum. Birden arkamdan bir ses geldi. Çok korkmuştum ve kuzenime sen feneri tut, ben kazarım dedim. Ben kazarken çoban bir yandan kürekle toprağı boşaltıyordu. Bir süre sonra kuzenim bir ses var, siz de duyuyor musunuz dedi. Ben de evet, az önce ben de bir ses duydum ama umursamadım, sen de boş ver dedim. Çok az bir miktar daha kazdık. Sonra bir bağırma sesi duyduk.
Hey!
Bu ses o kadar kalın ve gürdü ki duysanız dahi inanamazsınız. Ben de koşa koşa arabaya bindim. Sonra kuzenim ve çoban da geldiler. Onlar da sırayla arabaya bindiler. Mezarlıktan doğru aşağı iniyoruz. Çoban o telaşta telefonunu düşürmüş. Hemen dönmem gerekir dedi. Ben, yok, ben bir daha oraya dönmem dedim. Aynı şekilde kuzenim de kabul etmemişti. Çoban, peki o zaman beni indirin. Beni bekleyin, ben hemen koşar alır gelirim dedi. Bunun üzerine geri döndük. Çobanı mezarlığa yakın bir yerde indirmiştik. Çoban hızlı bir şekilde telefonunu alıp geri geldi. Daha sonradan tekrardan dönüş yoluna döndük. Yokuş aşağı giderken birden bir şeyin üzerinden geçtik. Araba havaya hoplamıştı. Korkuyla inip baktığımızda yerde yatan bir domuz gördük. Hemen tekrar arabaya bindik. Bayır aşağı inmeye devam ediyorduk arabayla. Bir su yalağı gördük. Önünde insan olmadığından emin olduğumuz iki kişi yalaktan su içiyordu. Ama yalağın çeşmesinden değil, bildiğimiz hayvanların su içmek için kullandığı yalak kısmından. Biz oradan geçerken içenlerden birisi bize dönüp bize baktı. Gözleri kıpkırmızıydı. Ben korkudan hemen arka koltuğa yattım. O arada bazı çığlık sesleri duyduk. Arabada yolda giderken aniden kayar gibi oldu. Sonradan gaza basa basa Giresun'a döndük. Bu olay beni o kadar etkilemişti ki halen bazen rüyalarıma girdiği oluyor. Bu olaydan sonra da sık sık baş dönmeleri yaşamaya başladım.